Dur bakalım, geç bakayım bir sen. Bir de şöyle geçeyim arkadaşlar. Otursam çiter mi ki? Selamun Aleyküm arkadaşlar. İyimize kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Değerli arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız arkadaşlarım, sabahla kalktık. Bir kahvaltımızı yaptık. Mesulemle eşim de zaten Nevşehir'de çalışıyor arkadaşlar. Ondan sonra Mesulemle de kalktık, bir kahvaltı yaptık. Sobayı yaktım ben. Yatak yorgan topladık. Ondan sonra sağımızı solumuzu topladık arkadaşlar. Ondan bebeğin karnını doyurduk. Onu bir yatırdım. Şöyle dedim bir kanepeyi sileyim. Ondan sonra örtülerini yıkadık. Onda gayrı dedim bir de silelim, şitelim dedim. Değil mi? Ev boyanacak. Ama işte orada işçiler şeyi vermiyor, müsaade vermiyor işte. Kışın boya diyor eşime. Kışına varlıkta boya diyor. Şimdi diyor tam sıkışkınlık dedi arkadaşlar. İşte aceleyle bir zoba kurduk çocuğa. Ondan sonra bir de dedim kanepelerimizi silelim, bir perdelerimizi makineye atalım dedik. İşte o da olmadı. Karın dedim kanepeleri bir silelim de. Onda şey dedim Mesulem'le. Onda Mesule'yle ikimiz silecek arkadaşlar. Sizler niye ne yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi bizler iyiyik. Bol ekmeklere gidiyor arkadaşlar. Ondan yarın da Gamze'nin ekmeğindeyim. Bugün yoğuracak, gece oturacak. Gece herhal birde mi oturacak yarın arkadaşlar? İkide mi oturacak? Gece Gamze'nin ekmeğindeyim. Ondan Aşraf'la gidecek. Ben gideceğim. Buradan orada annesi var. İşte halası var. Bizim Güllü gelin var. Onlarla gidecek arkadaşlar. Bir ekmek sıkıntımız o kaldı. 12'inde inşallah bu gece giderik. Saat 1'de gidecek arkadaşlar. Ona günler kısaldı ya. O yüzden günler büyük kabımıza koyaydım.
Şey, öbür evden gelecek yok ondan.
Getireydin yavrum oradan şey küçük olur, dökülür. Ondan sonra bugün de onun ekmeğini gidersek yarın arkadaşlar ekmek şeyimiz bitiyor diyor. Bir yandan da çıkıp geliyor işte, bilemiyorum. Ondan gayrı yarın da onunkini yapacağım. Bugün şu evlerimizi bir temizleyelim, silelim, süpürelim. Yazık Mesul'e 2 gündür, 3 gündür yazık çocuk durmuyor. O da <clears throat> hasta olmuş. Burnu tıkanıyor. Onda dün onda sağlık ocağına götürdüm. Onda şey verdiler. Neydi? Serum ilacı.
Burun temizlemesi.
Burun temizleyici arkadaşlar. Şeyine şırıngayla şey diyor. Onda dün onu verdiler. Onu yapıyor. Bayağı dün de hiç durmadı. Hiç vallahi bak hiç. Bir dakika uyuyor kalkıyor. Bir dakika uyuyor kalkıyor. Akşam da öyleydi. Yarıcık taşı istedi, acile götüreceğim Aksaray'a.
Gayrı ondan sonra değil mi? Valla sobasını hiç eksik gitmez. Eksik. Bak sabah yanar, öğlen yanar, akşam yanar. Kömür atmıyor da yani şöyle yine küpremiz var. Ondan at.
O benden geçti herhalde, ben hastaydım ya.
Mesule de kırıbıydı ya, ondan geçti herhal bu. Gayrı arkadaşlar ne öğretecek? Usul yavaş temizliğimize başlayacak. Değil mi? Şu evler boyansa perdelerimi yıkayacağım. Ondan sonra sağ sol derken o zaman bir daha bir ev boyandım mı? O zaman bir daha bir silerim kanepelerimi arkadaşlar. Ondan da gider bir sene aman. Ne öğreteceğim işte ya Allah ya Bismillah. Şöyle silelim usul yavaş. Mesulemine. Mesule'nin annesi babası, aman annesi gelecek arkadaşlar, babası değil ablasıyla. O da cuma günü çıkacaklar saat 11 gibi gece. Akşam şöyle 10-11 gibi burada olur. Cuma günü çıkacak. Serhat'ım da cuma günü çıkıyor. O da 10 ne?
Ailecek hep beraberiz. Ailecek hep beraberiz.
Yani ailecek hep beraber arkadaşlarım. Mesule annesinin ablasına kavuşuyor. Ben de Serhat'ıma kavuşuyorum. Cuma günü. Allah'ım sağ salim gelirler, sağ salim giderler inşallah. Şöyle iş perdemi bir açayım, bir havalansın. Ondan sonra da camı da bir sildik mi arkadaşlar, bir şey çıkıyor. Yağmur.
Yağmur.
O da mahvediyor. Bugün de hava şöyle bulanık gibi. Ha, şöyle bir kapıyı pencereyi bir dayayayım. Ondan sonra bir hava alsın, temizlensin. Ondan sonra örtelim. Ne kıcım? Anam. Ana kirazım bu benim. Ama ben buna ne yorayım? Öleyim, öleyim. Hadi iyi de işimiz var. Hadi kuzum, hadi. Kızım, Hadi uyu annem, hadi. Ya niye atıyorsun memeyi sen? Niye atıyorsun? Niye atıyorsun? Ha? Hadi. Hadi kanepeyi sileyim ha. Tuttum. Ha. Bu soğuk geliyor buradan. Cam örtüyor. Çocuk iyice hastalar da aman cam örtüme de. <clears throat> Ha, iyi sil kızım. Ben de başlayayım arkadaşlar. Bir yandan da Müganni'ye bakıyorum. Bir yandan halı çiğ siliyorum. Ama git ben şunu nasıl sileceğim ya. Şunu.
Anne ona daha iyi çıkarıyor ama.
Ama git git. Buna da ne kattınız derseniz arkadaşlar her şeyi kattık.
Bulaşık sabunu, bulaşık deterjanı, domestos.
Heh. Arap sabunu katın.
İstediğiniz her şeyi yapabilirim.
İstediğinizden katabilirsiniz arkadaşlar.
Değil mi? Şöyle bir temizleyelim. Siz ne işlerle meşgulsünüz arkadaşlarım? Ne işler görüyorsunuz? Vallahi işler bitmiyor. Yine dıngılıyor yine. Vallahi iyi gör ondan iyi. Çocuk avutmadan.
O yüzden, o yüzden sana bırakıyorum zaten çocuğu. <laughs> O yüzden sana bırakıyorum zaten çocuğu.
Ha, o yüzden mi bana bırakıyorsun? Hele canım. Görüyor musunuz arkadaşlar ne diyor bak ses size. O yüzden diyor sana bırakıyorum o çocuğu diyor. Ya.
Ha, gideceğim yukarılarını göreceğim.
Gördünüz mü bir? Söz kuzum ses. Ben bunun yüzünü değiştireyim dediydim arkadaşlar. Ondan sonra burada şeyimiz var. Beyaz eşyacı koltukçu nem var. Dedim ki şunun dedim yüzünü değiştireyim dedim. Şöyle başka yüz taktırayım dedim. Aynıdır kanepe fiyatı dedi arkadaşlar.
Abu.
Git aman git dedim, kanepe mi koltuğum iyi. Daha hiçbir bozukluğu yok, bir şeysi yok. Sadece pembe ya, şey, tozu, başka lekeler çok belli diyor. Ha dedim değiştireyim dedim, şöyle başka bir şeylere değiştirelim dedik. Hadi koltuk almışsındır, vallahi hadi yüzünü değiştirmişsin dediler. Aslında ben değiştireceğim, şöyle 5 milyar nem olsaydı. Ondan sonra o da 30-40 milyar liraymış. Değiştirmedim, yazık mı değil.
Yo, senin kanepelerin iyi anne.
Kanepeler mi de yüzünü şunlar var ya.
He şey belli ediyor bir şey dökülse ne?
He, bir şey döküldü mü bak. Geçen sene be çamaşır suyu değdirmişsin, bir yanda şöyle leke gibi bir şey var.
Şu koltukta da var o leke.
He, silerken <clears throat> değdirmişsin.
Acele.
<clears throat>
İnsan onu da şey gibi zannediyor iyi.
Şöyle kir gibi zannediyor.
He.
Onda işte kafam ona takılıyor iki tane. Ondan sonra değiştireyim dedim. Onda çok pahalı istediler arkadaşlar. Öyle haline dediler koltuk al ondan iyi. Ama ben bu koltuğu ne yapayım, yazık mı değil. Onu da dedim aman o zaman kalsın. Ondan sonra arkadaşlar değiştirmedim, yazık mı değil. Niye atayım koltuğumda acer. Ha, silerim, ne yapayım?
Atacak değilik ya, silerim.
Bu daha iyi iş görüyor bak.
Kapama bir de ben deneyeyim. Anam yapamıyorum ki.
Göstereyim mi nasıl yapacağımı?
Şöyle dur bakayım bir. Şöyle şöyle şöyle. Hah. Bu koltuğuma 15, 16, 17 sene nem oldu arkadaşlar. Daha hiç diyor mu?
İyi dayanmış anne. İyi dayanmış. <laughs>
Ama koltuğum iyi. Ama şey sevmiyorum.
O lekelerden dolayı.
He. Hemen tozu toprağı belli diyor. Hadi dedim değiştireyim dedim. O da olmadı. 30-40'ı verene kadar yazık mı değil bir bilezik alım.
He.
İşte ise onu başka bir şeye bozdurun arkadaşlar ama kanepeye aldım onu götürüp de sarafa bozduramam. Yazık mı değil. Aslında yıkatmaya çevirsek olur mu ki bilmiyorum.
Koltuğu yıkatma çevrilir mi?
Şöyle küçükler kaldı arkadaşlar. Küçükleri de silelim.
Şöyle durayım da.
Küçükleri karıştırsın. Büyükleri sildik. Mesul onu sildi. Ben de şunu sildim. Ondan sonra birer de küçükleri silelim. Tamam. Şöyle temizleyelim de. Oo. İnşallah şöyle parlıyordur.
O belim ağrıdı. Allah. Nasıl ipalladım arkadaşlar. Of. Yorulduk. 5-6 tane de sinek girmiş.
Sinek ilacı var da mutfakta da vardı.
Var ya. Şu şeyde var. Ama yapamadım. Ha, var. Sinek ilacımız var. Kolum ağrıdı vallahi. Yorulduk. Bir de buraları silelim. Süpürelim, ondan sonra halımızı serelim arkadaşlar. Şöyle kameramı da şöyle ayarlayayım. Evet arkadaşlar. Şöyle köftem vardı dolapta. Ondan sonra onu çıkarttım. Onu pişireceğim. Çocuk da şöyle dedim, iyiymişleyin pişirivereyim. Mesule de yukarılarını temizliyor arkadaşlar. Sen dedim yukarılarını temizle dedim. Zaten temizledi de ha şöyle yüzünden bir daha bir geç. Öyle ya. Ben de salçamı alayım yanıma. Şöyle daha bir temizlesin, şeysin, havalandırsın, kapısını penceresini arkadaşlar.
Onu bakalım bir de kapıyı peteği açtı. Ben de şöyle köftemi pişireyim. O oraları temizlerken, şey derken. Köfte de az mı ne? Az herhalde ya. Ama kapağı şey de bulamadım. De yanına salata edelim. Şöyle soğanını kızartıyorum. Bugün de hava soğuk. Dün yağmur yağdı arkadaşlar. Bugün de hava soğuk. Yine hava şöyle bulanık gibi, pek soğuk anam valla. Zor çocuğa sobayı yaktım. İki sefer yaktım. Bir sabah yaktım, bir öğlen yaktım, bir de doldurduk. Akşam yakarız arkadaşlar. Ilığında dursun. Pek sıcak da iyi olmaz. O yüzden diyorum inek gübremizden koyuyor arkadaşlar. Onu yakıyorum. Kuruttuydum. Ondan sonra onu dolduruyor. Onu yakıyorum. Çocuk da hem ılıkta yatıyor, şey etmiyor. Hem de dedik. Bak kaynıyor, suyum da kaynıyor. Onu da karnını doyurdum, uyuttum da. Uyumuşlar şöyle 5 dakika hemen soğanımı kavurayım, hemen pişireyim de koyayım anam. Mesule de yukarıda yazdık anca. İşte dediğim gibi onda cuma günü annesi çıkacak sabah saat şöyle 11 gibi arkadaşlar. Ondan sonra akşam 7-8 gibi burada olurlar herhalde. Ondan sonra cuma günü Serhat da çıkıyor. O da akşam 7 çeyrek geçe Isparta'dan. İşte 10 gün izini var. 10 gün izini kullanıp Urfa'ya birikecekler. Urfa'dan da haydi Suriye'ye. Evimiz cuma günü doluyor arkadaşlar. Soğanım da kızarsın. Oo, pencereleri de açtım da bir hava alsın diye. Kapı pencereleri açık. Bir hava alsın, hem soğanın kokusu gitsin. Daha burayı da kurmadım arkadaşlar. O bir odayı kurduk. Ha, burada daha kar yok, kış yok, iyice bir soğuk değil. İşte burayı kuracağım. Mutfağı. Her işimiz mutfakta ya arkadaşlar. O yüzden mutfağı kuracağım. Bir yemeğim pişer, bir pişeyim pişer.
O yüzden mutfağı kuracağım bir de zoba. Hem biz burada otururuz hem çocuk o öbür içeride uyuyor sessiz de. Ondan sonra burayı da kuracağım da ama daha buranın da vakti erken daha. Ha, orayı ılıtalım şey edelim deyin. O yüzden orayı kurduk. Çocuğa ne diyeceğim? Ay, vallahi biz bile üşüyor. Çocuğa ne diyeceğim? Vallahi biz bile donuyor. Soğuk. Havalar soğudu gayrı. Burayı bir yıkayayım. Soğanım da kavruldu arkadaşlar. İyice de yanmasın içinde. Böcük gibi görünmesin. Böyle. Evet, şöyle. Güzel. Nasıl oldu? Burada salçayı kızartın. Daha yeni salçamı da kullanmadım hiç arkadaşlar. Bu eski salçam görüyorsunuz değil mi? Bak yüzde hep yağ. Tabi bu eski salçam arkadaşlar. Hiç pallanma, hiç bir şey var mı yüzünde arkadaşlar? Hiçbir şey yok. Değil mi? Daha yeni yeni salçamı da hiç açmadım. Daha eskimi kullanıyorum. Eskilerimi bir bitireyim. Ondan sonra da yeni yeni salçaya başlayacağım arkadaşlar. Önce bir bunu bir bitireyim. Salçamı şöyle iyice bir kavrulsun. İyi kavruldu mu arkadaşlar iyi olur. Yemeğimizi de hazırlayalım, şey edelim. Ondan sonra şöyle bir çoban salatası yapayım yanına. Bu tamam. Şeyim de kaynıyor, köfte de kaynıyor arkadaşlar. Tamam. Evet. Ha. Şöyle 5 dakikada bir şeyle kaynasın. Ondan sonra yemeğimiz hazır. <clears throat> Şöyle ben salatamı doğrayacağım arkadaşlar. Salata yapacağım. Şöyle 5 dakika bana müsaade edin. Şeyimi alayım. Bir de koymuşum ki. Küçük şeyim vardı. Tabağım vardı ya. Mesule nereye kaldırdı ki? Onu da herhalde bir yana kaldırmış. Şöyle salatamı da edeyim arkadaşlar. Saat zaten şimdi eşim gelir. Salatamı da edeyim. Yemeğim de bir yandan bitsin. Ben her şeyimi hazırlamayacak arkadaşlar. Öyle adam yorgun geliyor, şey geliyor, aç susuz geliyor. Bir de yemek mi bekleyecek? En iyisi yemeğini, çayını demle, şora koy. Hazırca. Ondan sonra gitsin. Şöyle de salatamı da yapayım arkadaşlar. Ondan sonra az yapacağım. Çünkü Mesule salatayı pek yemiyor. Ondan sonra şöyle azar azar yapayım. Bir ondan, bir ondan, iki ondan. Arkadaşlar. Çoban salatası bak ince ince doğruyorum. Görüyor musunuz? Soğanımı. Heh. Evet, şöyle. Üf. Tatlı soğan dahi acı anam. Şöyle. Gördüğünüz gibi bak til til. Bunu yıkayacağım. Şunu ben bir çöpümü boşaltayım. Ondan sonra onu da yıkayayım. Heh. Nasıl til til oldu. Şimdi bu suyunu sıza dursun. Soğanın suyunu sızsın. Ben de şöyle bir salata, domates salatamı yapayım. Ben tahtada doğrayamıyorum arkadaşlar. Ben elimde böyle doğraması daha iyi oluyor, kolay oluyor bana. Ben tahtada yapamıyorum. Tahtam da var aslında da. Onu da yapamıyorum. Böyle kolayıma geliyor. Böyle de ince doğruyorum. Ufak ufak doğruyorum.
Tarladan hem doğrayacağım, nasıl tatlı gider. İş yaparken nasıl tatlı gider bu. Hah, şöyle. Aslında şey salatası daha büyük olur. Çoban salatası. Ama şöyle ufak ufak yapayım. Mesule de çok iyi ufak doğrar arkadaşlar. O da bir iyi doğrar ki küçük küçük. Bazen ben şöyle irilerim biliyor musun? Ondan sonra eşim der ki sen iyi yapamıyorsun der. Mesule de geldi. Mesule? Geldin mi?
Git ya, yoruldum vallahi billahi. Üç odayı temizledim.
İyi, güzel.
Oturduğumuz oda, yatak odası, bir de öbür oda. Şunları da babama getirdim.
Yarın da. Ha, onları mı?
Kışlık. Bayağı kalın.
İyi.
Serhat'ın asker şeysi.
Asker şeysi mi?
<laughs> Dediydim ya eşofman var diye.
Giysin. He.
Eşofman yokmuş. Ceketi varmış da altı yokmuş.
Altını götürdü gitti öylesi o.
Bilmiyorum.
Şöyle koy da giysin. İşe giderken giyer.
Pijama olarak da kullanabilir gece yatarken.
He. Bir de bir yemeğe pişirdim. Çocuğu uyuttum.
He.
O da beni öldürdü. Şey, ada kirazı. Vallahi bir görsen. Abo, yatırıyorum şöyle bir kafamı koyuyorum 5 dakika bir kanepeye bir. Miu miu. Sıkıntın ne, derdin ne, altın kuru, karnın tok.
Ne yemeği yapacak anne?
Şey köfte yaptım.
He.
Dökülü köfte vardı ya.
He.
Onu pişirdim. Salata ediyorum. Kavun getir.
Saat kaç ki?
Ne öreyim? Ben de kornevisi böyle koruyorum.
Babam erken mi geliyor bugün?
Bilmiyorum ki.
Ama o salata sulanır. Niye erkenden yaptın?
Yo yo, ancak kızım saat bak 5.30'a geliyor.
5.
Su tuzunu atma, şeysini atma. Hazırla koy, sinin üstüne hazırla her şeyini. Geldi mi tamam. Dur ben yemek hazırlayayım, sen bir otur demeyeceğim. Yazık işten geliyor, az susuz, yorgun. Böyle her şeysini hazırlayıp koyacaksın şura. Şu da salatalığım. Salatalığın da sonuna geldik arkadaşlar. Bayağı kurudu. İyi yiyorduk.
Doğrayalım da. Nasıl iyi kokuyor da. Neyse arkadaşlar, ben yemeğime devam ede durayım. Sizleri de pek sıkmayayım. Bugünlük de böyle bir video hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Bol bol yorumlar yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Biraz şöyle soğanımı döktüm.